Benim yanımda liste yoktur.
Peki, tamam. O zaman dolayısıyla ben bunu 1-2 dakika içerisinde paylaşayım. Eğer size ulaşırsa yeniden sizden alma olasılığımız olur mu Sayın Başkan? Size 1-2 dakika süre.
Yok, Üzgünüm, üzgünüm. Yani şu anda artık yanımda yoktur. Odamdadır. Ulaşmam gerekirse getirtebilirim ama yani size ulaştığı için birebir zaten adaylarla ilgili ne gibi bir görüş verebilirim <laughs> onu bilemeyeceğim. Yani çıkan netice oradadır.
Peki.
Duyduğum kadarıyla yani beni son 5-10 dakika içerisinde arayan bazı adaylar olmuştur. Bu neticelere itiraz edeceklerini söylediler. O nedenle yani itiraz süreci şu anda yani başlamıştır ya da itirazlar yapılmıştır. Onlarla ilgili yani bir tek bana İskele İlçe Seçim Kurulu bilgi vermiştir. İskele İlçe Seçim Kurulu'nda bazı oylarla ilgili sandıkta itiraz yapıldı ve o itirazların İlçe Seçim Kurulu'na yapıldığı tekrar. Yarın onların bunu değerlendirileceği söylendi. Onun dışında itiraz edeceklerini söyleyen başka aday veya partiler olduğu için yani onların da itirazlarını şu ana kadar dosyalamış olduklarını düşünmekteyim ama henüz onlar ilçeler tarafından değerlendireceği için YSK olarak bizim bilgimize henüz gelmiş değildir.
Çünkü sizden önce siyasi partilerle bağlantı yapmaya çalıştım. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin, Ulusal Birlik Partisi'nin ve sanırım Demokrat Parti'nin itirazları oldu. Ulusal Birlik Partisi'nin karma oylarla ilgili, ülke genelindeki karma oylarla ilgili itirazı oldu. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin de 4 ilçede mühürle ilgili itirazı olduğuyla ilgili genel sekreterlerin açıklaması vardı. Bize az önce size bağlanmadan önce itirazlar olmuştu. Şimdi bu itirazlar değerlendirildiğinde yarın mı YSK olarak bir değerlendirme partilere bildireceksiniz Sayın Başkan?
İlçe seçim kurulları yarın değerlendirecek ve salı günü saat 17'ye kadar kararlarını verecekler.
Dolayısıyla partilerin itirazları değerlendirilmiş olacak ve yarın 17'ye kadar da değerlendirilmiş olacak, iletilecek.
Evet, size bir noktada yani yeni bilgi verebilirim çünkü tüm bilgileri öğleden sonra vermiştim. Geçersiz oy oranı %9 küsurdur. Yani %10'a yakın geçersiz oy var.
Bu arada yüzde kaç dediniz Sayın Başkan? Yeniden alabilir miyim?
%9 noktadır teferruatı. Yani şu anda elimde belge olmadığı için tam söylemiyorum ama %10'dan aşağıya %9 küsuratlı geçersiz oy oranı vardır.
Peki bu oy oranını, geçersiz oy oranını nasıl değerlendiriyorsunuz bir önceki 2018 seçimlerine oranla?
%11'den %9 küsura gerilemiştir. Yani bunu nasıl değerlendirebilirim? Yani en azından daha düşüktür. Çok az bir rakam farkı vardır ama minimal da olsa bir düşüş olduğu gözlemlenir. Yani ben sadece bunu yorum yapmak açısından değil de bilgi aktarmak açısından size söylemek istedim. Çünkü bana muhabiriniz röportaj esnasında sormuştu ve elimde yoktu. Daha sonra bu bilgiyi elde ettiğim için aslında küsuratını da verebilmem lazım. Çünkü yanımda olması gerekiyor. %9.91.
%9.91
Geçersiz oy pusulası oranı.
Evet, geçersiz oy pusulası. Bu arada arkadaşlarım Yüksek Seçim Kurulu'ndan gelen ilanı milletvekiline seçilen isimleri bölge bazında ulaştırdılar. O zaman ben de şimdi canlı yayında bunları aktarayım Sayın Başkan. Sizin elinizde olmadığını ifade ediyorsunuz. Elimdeki YSK'nın ilanını da şimdi kamuoyuyla paylaşalım. Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan yayınımıza katıldığınız için.
Ben size kolaylıklar diliyorum. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Çok sağ olunuz. Evet, Yüksek Seçim Kurulu'ndan gelen ilan 23 Ocak 2022 tarihinde yapılan milletvekilliği erken genel seçim sonucunda milletvekilliği seçilen 5 1976 sayılı seçim ve halk oylaması yasasının 138. maddesinin 2. fıkrası uyarınca ilanlar. Lefkoşa ilçesinde Ulusal Birlik Partisi Faiz Sucuoğlu, Olgun Amcaoğlu, Ahmet Savaşan, Hasan Taçoy, Alişan Şan, Sadık Gardiyanoğlu ve Zorlu Töre. Cumhuriyetçi Türk Partisi Lefkoşa ilçesinden Tufan Erhürman, Sıla Usar İncirli, Doğuş Derya, Ürün Solyalı, Devrim Barçın, Filiz Besim. Halkın Partisi Lefkoşa, Kudret Özersay. Demokrat Parti Lefkoşa Hasan Tosunoğlu ve Yeniden Doğuş Partisi'nden Lefkoşa ilçesinden Talip Atalay milletvekiline seçilen isimler oldu. Gazimağusa'da Ulusal Birlik Partisi'nden Dursun Oğuz, Sunat Atun, Oğuzhan Hasiboğlu, Hakan Dinçyürek, Resmi Eroğlu Can Altay, Hüseyin Çavuş. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nden Gazimağusa milletvekilliğine seçilen Asım Akansoy, Teberrüken Uluçay, Erkut Şali, Şifa Çolakoğlu. Demokrat Parti'den Fikri Ataoğlu, Halkın Partisi'nden Ayşegül Baybars, Yeniden Doğuş Partisi'nden Erhan Arıklı. Girne ilçesinden Ulusal Birlik Partisi'ne milletvekilleri Kutlu Evren, İzlem Gürçağ Altuğra, Ünal Üstel, Özdemir Berova, Hasan Küçük. Cumhuriyetçi Türk Partisi Girne Milletvekilleri Öngün Talat, Fikri Toros, Fazilet Özdenefe, Ceyhun Birinci. Halkın Partisi'nden Jale Refik Rogers. Demokrat Parti'den Serhat Akpınar. Güzelyurt ilçesinden Ulusal Birlik Partisi'nden seçilen milletvekilleri Ali Pilli, Ziya Öztürkler. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nden Armağan Candan. İskele ilçesinde Ulusal Birlik Partisi'nden Nazım Çavuşoğlu, Yasemin Öztürk, Emrah Yeşilırmak. Cumhuriyetçi Türk Partisi İskele Milletvekilleri Biray Hamzaoğulları, Fide Kürşat. Lefke ilçesinden Ulusal Birlik Partisi'nden Fırtına Karanfil seçilmiş. Yüksek Seçim Kurulu'ndan gelen açıklamaları, milletvekiline seçilen isimleri sizlere açıklamış olduk. Bu arada bir göz atmaya çalışıyorum. Çünkü partiler bazında, ilçeler bazındaki milletvekili sayısıyla ilgili Lefke'den Ulusal Birlik Partisi'nden bir, Cumhuriyetçi Türk Partisi'nden bir denmişti ama burada gelen isimde Ulusal Birlik Partisi'nden Fırtına Karanfil, Cumhuriyetçi Türk Partisi'nden de elimde yok ama büyük bir olasılıkla arkadaşlarda bir eksik kağıt olabilir. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nden de sanırım Lefke ilçesiyle ilgili hemen yönetmenime bakıyorum, bir yanlışlık olmasın. Gelen sayfalarda bir eksiklik var mı diye de bakıyorum. Yönetmenim soruyor sanırım arkadaşlara ve ona göre netlik kazanacak. Son İskele, Lefke ilçesiyle ilgili olarak Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin bu kağıtta ismi yok ama bir eksiklik mi var diye de sorduruyoruz ve ona göre yanıtı almış olacağız. Vekillerle, milletvekiline parlamentoya giren vekillerin isimlerini sizlere aktarmış olduk. Dolayısıyla bunu da sizlere sıcağı sıcağına gelen, YSK'dan gelen duyuruyu da aktarmış olduk sayın seyirciler. Evet, sanırım yönetmenim netlik kazanıyor. Evet, bir göz atılıyor. Değerlendirmeye devam edeceğiz. Evet, beni uyarıyorlar bu arada. Evet, Lefke ilçesinden burada bir eksiklik oldu ama YSK'dan değil bizden kaynaklanan bana ulaşan kağıtlarda Lefke ilçesinden Ulusal Birlik Partisi'nden Fırtına Karanfil, Cumhuriyetçi Türk Partisi'nden de Salahi Şahiner milletvekilliğine seçildi. Gerçi bu isimler vardı ama elimde olmayınca bir an bir panik havası oluştu. Ulusal Birlik Partisi bir isim gözüküyor. Çünkü Cumhuriyetçi Türk Partisi'nden de bir kişinin parlamentoya girdiğiyle ilgili açıklama vardı. Evet, gelen sonuçları, YSK'dan gelen sonuçları sizlere aktardık. Parlamentoya giren vekillere hayırlı olsun diyoruz. Başarılar diliyoruz. Çünkü önümüzde zor bir süreç var. Bu süreçte de milletvekilleri ülke için çalışacak, ülke için hizmetlerini sürdürmeye çalışacak. Bizler de sizlere bölge bazında bunları açıklamış olduk. Ulusal Birlik Partisi'nden Lefkoşa'da demiştik Faiz Sucuoğlu, Olgun Amcaoğlu, Ahmet Savaşan, Hasan Taçoy, Alişan Şan, Sadık Gardiyanoğlu ve Zorlu Töre Ulusal Birlik Partisi'nin Lefkoşa milletvekilleri. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin Lefkoşa milletvekilleri Tufan Erhürman, Sıla Usar İncirli, Doğuş Derya, Ürün Solyalı, Devrim Barçın, Filiz Besim. Halkın Partisi'nin Lefkoşa milletvekili Kudret Ersay, Demokrat Parti'nin Hasan Tosunoğlu, Yeniden Doğuş Partisi'nin Talip Atalay. Gazimağusa ilçesinde Ulusal Birlik Partisi'nin milletvekilleri Dursun Oğuz, Sunat Atun, Oğuzhan Hasipoğlu, Hakan Dinçyürek, Resmiye Eroğlu Can Altay ve Hüseyin Çavuş. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin milletvekilleri Asım Akansoy, Teberüken Uluçay, Erkut Şahali, Şifa Çolakoğlu. Demokrat Parti'nin Gazimağusa Milletvekili Fikri Ataoğlu. Halkın Partisi'nin Gazimağusa Milletvekili Ayşegül Baybars, Yeniden Doğuş Partisi'nin milletvekili Erhan Arıklı. Girne ilçesinde Ulusal Birlik Partisi'nin milletvekilleri Kutlu Evren, İzlem Gürçağ Altuğra, Ünal Üstel, Özdemir Berova, Hasan Küçük. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin Girne milletvekilleri Ongün Talat, Fikri Toros, Fazilet Özdenefe, Ceyhun Birinci. Halkın Partisi'nin Girne milletvekili Jale Refik Rogers. Demokrat Parti'nin Girne milletvekili Serhat Akpınar. Güzelyurt ilçesinde Ulusal Birlik Partisi'nin milletvekilleri Ali Pilli, Ziya Öztürkler. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin Güzelyurt Milletvekili Armağan Candan. İskele ilçesinde Ulusal Birlik Partisi'nin Nazım Çavuşoğlu, Yasemin Öztürk, Emrah Yeşilırmak. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin Biray Hamzaoğulları, Fide Kürşat. Lefke ilçesinde Ulusal Birlik Partisi'nin milletvekili Fırtına Karanfil ve Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin milletvekili Salahi Şahiner. YSK'dan gelen resmi ilanı, duyuruyu sizlere aktarmış olduk. Milletvekillerini, 50 milletvekilinin isimlerini de bu şekilde parlamentoya giren vekiller. Şimdi kısa bir ara diyelim. Aranın ardından bu kez gazeteci Rasıh Resat'la konuşalım. Hem bu tabloyu hem de bundan sonraki süreçle ilgili görüşleri nedir öğrenmeye çalışalım. Çok kısa bir ara.